Sugar dayı. Aynen kanka Sugar. Aga be, o da geldi.
Oy mavi.
Mavi de geldi. Ay güzel bir X daha.
Süper lan.
Büyük bir X.
X.
Ananı sikim ya.
Devamını da getir. Süper be devam.
Komboya bak ya.
Bu amına koyayım ya.
Çok güzelsin amına koyayım.
Bu.
Çek. Nice bebeğim su.
Süper amına koyayım ya. Sabahtan beri beklediğimiz ekran ya.
<laughs> Ünlem 100x totemini yaptığımız an baba paracıkla odaklanamıyorum. Durun.
Hadi amına koyayım. İki taneyle hadi.
Durun. Her tutuşu amına koyayım 40 42.500 lira hadi. Her tutuşun kanka. Çok güzelsin.
Güzel. Devam et böyle be.
Nice amına koyayım, koyduk çocuğu. Kas artı 1 milyon bak.
Tabii efendim.
Hadi be hadi.
Bak sen şovu izle. Sen şovu izle.
Hadi hadi hadi.
Hadi tut. Tut amına koyayım. Can çekiştirme bize, tut.
Hadi hadi süper be hadi.
Bir 3-5 tane daha tut en kötü ihtimalle. Tut. Ananı sikim ya.
Tutacak bekle bekle tutacak tutacak tutacak. Tut.
Hadi. Vay amına koyayım, bitirme böyle ya, uzat.
Abi lütfen ya.
Oğlum bir tane vereceksin ya.
Ulan max'lık oyun ya.
Orospu çocuğu ya.
Senin ben ananı sikim ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin. Bir dakika dur. Ananı avradını bilmem senin ne yapayım.
Ya ananı sikim ya. Şimdi yemin ederim üzülsem mi sevinsem mi bilemiyorum ben böyle durumlarda işte ya.
İki tane elmas da aldığımızda demeye bak ya.
Kahretsin. Ananı sikim olsun, yine güzel. 86.000 lira, nice. Çok güzelsin. Şuradan kasayı bir artı 800.000 yapsaydı kanka. Görüntü de iyi. Yapalım şuradan ya. Hadi bak, çok favori oyunumdu çıkar çıkmaz. Ama sonradan böyle can sıkmaya başladı bu amına kodum oyunu da. Yavaş yavaş soğuyorum. Beni bir an önce seri şekilde kendine bağlaman şart.
Başka bağlantılar da yap. Şu kırmızıları bağlasam ne olur ki? Hadi lan.
Aynen. Hadi kırmızı iki tane yan yana. Olmadı.
Olmadı.
Olsun be. Şaka bir yana kumar bu. Baran abim, Boran abim. Canınız sağ olsun, siz kazanın bari. Kanka vallahi biz şu an patır kütür <laughs> kazanıyoruz.
Para bizde çok gibi. Yani. <laughs>
Ama kasamız yine düşmeye başladı. Acilen bir yükseliş yapmamız şart.
Hadi lan.
Aga uzatma ver bizi. Uzatma ver.
Sarıları birleştir lan.
Yapar mı?
Yapar. 4.
Yapmadı. 4'te bıraktı. Olsun. Beyler bakın söylüyorum. Chat'te böyle terbiyesizlik falan görürsem bir daha affı olmaz. Böyle boş boş konuşmalar yapmayın chatte. Götlük yapmayın, ömrü billah bir daha yayına mayına giremezsiniz. Yani ben size söyleyeyim, son uyarımı yapayım.
Terbiyesizlik yapmayın lan! Çıkın dışarı. Oğlum manyak mısınız lan siz? Zaten başımızda bir ton iş var.
Güzel.
Hadi yeni bağlantılarla devam ki.
Sarıları da bağla lan. Yap bir güzellik.
Ne yapmadı? Kahpe.
Mavileri bağlar mı ama?
Aga daha 5 spinimiz var.
İsten bir tane verirsen içinden geçeceğiz.
Hop.
Amına koyayım senin ya.
Efendim Deryacığım. Bir vay çekmişsin de.
Şeye baksana, pembe kediye baksana nasıl hemen tırnaklarını çıkardı. Mermi olsaydı kafasını sıkardı. Büşra'cığım sen sık iki tane bacaklarını.
Oy güzel ekran be.
Ay tamam güzel.
Süper.
Hadi aynen.
Hadi süper süper.
Çok güzelsin amına koyayım.
Devamını da getir amına koyayım hadi. Güzel.
Yeni bağlantı. Hadi yeni bağlantı da indir bebeğim su.
Harbi harbi yeni bağlantı da indir yukarıdan. Hadi lan bir mor.
Fasulye. Hop.
Güzel be bu.
Çok güzelsin. Hadi. Devam. Daha 4 spinimiz var.
Hadi. Hadi abi hadi.
Anasını siktik kanka.
Ben izliyordum.
Ay çok güzelsin.
Derya'cığım sana döneceğim dur.
Çok güzelsin. Çok güzel bağlantı yaptın.
Devam. Devam.
Nice.
Süper amına koyayım. Çak.
Artı 100.000'e çıktık. Çak.
Bu be.
Orospu çocuğu ya. Fark ettin mi? Ekranın verdiği zevki bir tek Büşra verebiliyor. <laughs>
Hadi lan tekrar bir bağlantı yap bize ya.
Hadi bitirme bak. Güzel X'imiz var. Şöyle şu ortalardan indir yine bağlantı.
Yukarıdan pasta.
Şu pastayı.
Oh! Bu be.
Ay tamam. Çok güzelsin.
İçinden geçiyoruz ya. Hadi.
Devams.
Hadi.
Devams. Hadi bebeğim su.
Hadi. Hadi. Şuralara bak ya. Kaç x yaptık. Hadi amına koyayım ya.
Aynen kanka. Hadi şu cupcake'leri ikili bağlatıp indirse yukarıdan.
Süper amına koyayım. Hadi.
Ana. Hadi. Son spinlerde de koy çocuğu.
Hadi devamını da getir ama. Getir. Hop bu be.
Aynen kanka. Sensin amına koyayım.
Hadi.
Devam. Bir uzatma vermesi yok mu be bir de?
İçinden geçeceğiz amına koyayım ya. Hadi hadi.
Bir uzat. Aa, kırmızı şekerler gelir mi?
Gelir abi gelir hadi.
Hop. Amına koyayım. O kırmızı şekerleri vereydi.
Süper amına koyayım ya. 10 numara ödeme aldık ya. Çak.
Nice be. Tak. Hadi son spinde koy çocuğu bitirelim. 200 bin yap.
Güzel.
Ananı sikim ya. Şunları işte yukarıda indirsem var ya.
Hadi lan.
Bağlantı finish kanka.
Güzel abi süper. Çok güzel ödeme aldık ya.
Olsun güzel. Güzel nice bebeğim su. Çok iyi oldu bu. Çok iyi.
Harbiden çok iyi ödedi. Aleykümselam hoş geldiniz.